Hocam merhabalar.
Buyurun.
Ben Lozan'ın süresi 2023'te doluyormuş ya.
Evet, 2000 küsurda 100.
Evet.
yılında doluyor. Amerika tasdik etmedi kongrede biliyorsunuz. Müşahit olarak geldi ve kabul etmedi. Ziyanı yok. Evet.
Hocam çok fazla spekülasyon dönüyor Lozan'ın dolmasıyla ilgili. Şimdi bir de Türkiye'deki siyasiler hedef 2023 dediğinden dolayı Lozan'ın da süresi 2023'te dolacak.
Evet. 23, evet.
Acaba neden böyle deniyor? Bu hedefte bir amaç var mı gibi spekülasyonlar dönüyor. Bu konudaki fikrinizi merak ediyorum.
Hayır, 2023'te tekrar bir araya gelinebilir, gelinmeyebilir. Şimdi mesela bir mukavele yapıyorsun değil mi? Telif ücretleri için falan. 5 yıllık diyor, 3 yıllık diyor. 3 yılın sonunda itiraz etmezsen devam ediyor. Ben yayıncılarla hep didiştiğim için oradan misal veriyorum. Bu hepsi için böyledir. Kira kontratı yapıyorsun. 3 senenin sonunda evden çıkma açısından uzatmanız lazım yani anlaşarak kabul ediyorum bu şartlarda diye. Demezsen bir şey etmiyorum falan filan diye devam eder. Veya ev sahibi sana bir protesto çeker, çıkın evden, bitiyor 3 seneniz, uzatmayacağım der. Yahut sen çekersin, ben gidiyorum arkadaş dersin, 3 yıllık kontrat bitti gidiyorum falan. Bunu demediğin takdirde devam eder kontrat değil mi? Lozan'da böyle bir şey. Kimse itiraz etmediği takdirde bir araya gelmeyiz hükümlerine. Kocaman bir anlaşma o biliyorsunuz. İçinde bir sürü pasajlar, paragraflar, ek anlaşmalar, ek metinler. Zaten dünya çok değişti, çok değişti. Boğazlarla ilgili hükümler külliyen değişti. Montreux'le yenilendi. İlk harita mesela tamamen değişti. Niye? Çünkü ne yaptık? Antakya'yı, Hatay'ı ilhak ettik. Ve Kıbrıs o zaman tamamıyla dışındaydı Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bugün Türkiye Cumhuriyeti 58 Londra Anlaşmalarıyla protektör, garantör oldu. 74'ten itibaren de bu garanti hakkını kullandı, müdahale hakkını ve ortaya bugünkü Kıbrıs çıktı. Bu mesela münakaşalı, artık ortada Lozan yok büyük ölçüde. Ama var bir takım şey, kapitülasyonlar kalktı, söz konusu değil.
Daha bunun gibi nece şeyler var. Ortada başka türlü rejimler var. Yani borcumuz çok olduğu için o borçlar ödendi, yeni borçlar yaptık. Bir ara o başka bir statüde devam ediyordu. Bugün o statü de gitti. Yani IMF vesaire gibi yerlerde artık tamamen böyle borçlu adam konumunda değil, neredeyse şey duruma geldik. Yani bozulma olmazsa değişiyor dünya. Onun için bunlar öyle ev kirasına benzemiyor tabii devlet anlaşmaları. Bir başka soru daha alayım.